Enver gitti sen geldin.
Doğru. Enver gibi. Büyük adam bu Vahdettin. Her şeyi hesap etmiş. Maşallah. Şaşarım aklı perişanınıza. Bir daha böyle bir lakırdı kurmayacağım.
O ne demek çocuk?
Yeter hanım.
Ben senin istikbalın için.
Sana kalsa Selanik'te bir mahalle imamıydım ben.
Abi kendine gel. Ne biçim
Eyvah! Bunca senedir tırnaklarımla emeğimle kazandım ben haysiyetimi, şahsiyetimi. Saraya damat vereceksin paşaoğluna.
Paşa. Abi düşün. Enver gitti sen geldin.
Doğru. Enver gibi. Sonuç bekliyordum zaten. Sınav.
Galata'dan uçacakmış öyle mi?
Kaldırırlar Rafa Silva. Evet beyler merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Muhteşem Yüzyıl değil ya, Atatürk filmini bir kesit denk geldi de yayının açılmasını beklerken o kesiti seyrettim. Şimdik hemen bir chatimizi koyalım abi. Şöyle yapalım. Herhangi bir ping sorunumuz yok Allah'a şükür. Mükemmel, her şeyimiz mükemmel lan şu an. Okey. Şimdi şunu bir tık daha yüksek koyabilir miyim ben? Mesela şunun gibi. Güzel ya, okey. Emirhan, Lesot, Han, Ulaş, Ziberingo, başka da kimseyi görmedim. Aleykümselam dostlar, hepiniz hoş geldiniz bugünkü canlı yayına. Üf, Ulaş elbet bir gün. Ulaş elbet bir gün diyelim. <laughs> Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi. Hocam aleykümselam Ömer, hoş geldin. Arkadaşlar en son ne yaptığımızı inanın gram hatırlamıyorum. Fakat zannediyorum ki bir durumdan zar zor kurtulup perişan olmuşuz. Bir de arbatlı paralı asker topladığımızı kuşatma için uğraştığımızı hatırlıyorum ki doğru hatırlıyorum hocam. En son bu durumdaydık. Ya açıkçası şu anda harbi leş durumdayız. Özellikle şu kuşatma mevkisi, kuşatma durumu için abi Radogir'i bir türlü geri alamıyoruz. Geri alamıyoruz diyorum. Radogir'i bir türlü alamıyoruz. Daha doğrusu alma girişiminde bile bulunamıyoruz. Çünkü kuşatamıyoruz. Yani kuşattığımız anda direkt Ragnar Bey gelip selamun aleyküm deyip bizim içimizden geçiyor idi. Yani en son durum buydu. Bugün yapacağımız şey şu. Hocam yine Radogir için uğraşacağız. Yine Radogir için uğraşacağız. En son 200K para kasıp 150K'ya geri düşmüştük. Bugün de inanılmaz öyle bir para şeyimiz olmayacak. Para kasma durumumuz olmayacak. Zaten elimizdeki para bizim için gayet yeterli. Eğer olur da o para daha da düşerse köy yağmalayıp bunu kasacağız abi. Ya bugünkü... Aa, Bunun için artık abi 18 YK'yı vereceğim bu arada tekrardan. Ya bugün arkadaşlar şu özellikle arbaletli paralı asker meselesini şey yapacağız. Özellikle şu arbaletli paralı asker meselesini halletmeye çalışacağız abi. Bayağı bir dolanacağız. Bayağı bir gezeceğiz. Bütün gözcüleri ve arbaletli paralı askerleri toplamayı düşünüyorum. Bir sefer daha orada göre kuşatmak istiyorum. Bu sefer lordlarımı da çağırmayacağım herhangi bir durumda. Çok aşırı zorda kalmadığım sürece lordlarımı da çağırmayacağım. Bunun yanı sıra bir de hocam bugün Sarranetli kıdemli asker kasmak var aklımda. Sarranetli kıdemli okçu var daha doğrusu. Sarranetli kıdemli okçu kazıp kuşatmalarda reddediyoruz bunu. Sarranetli kıdemli okçularını kullanmayı düşünüyorum. Kısacası genel olarak hocam durumumuz, isteklerimiz ve krallığımızın durumu vesaire vesaire bu. Teşekkür ederim Yasin'im, hoş geldin. Hoş bulduk hocam demiş Enver. Ege Paşa Fenerbahçe'nin şampiyonluk hasreti gibi demiş. Ulaş harbiden Radogir artık öyle bir namus meselesine döndü. Yemek stok var mı? Aldık. Dünya fethi yapmıştık. Age of History deme. Mount and Blades 2 Bannerlord niye oynamıyor? Kanka yani Warband oynuyorum. Bannerlord da oynarım. Bannerlord da oynarız. Diplomasi modu var daha iyi demiş. Herkes aynı şeyi söylüyor. Enes bu bir native serisi. Diplomasi serisi de çekeriz. Neyse Ulaş, bunu daha fazla dinlemek istemiyorum. De belli ki özel bir şeyler olmuş. Şimdi buradan daha bir yavaştan Jelkala'ya gidelim. Oradan da Sarren topraklarına geçeceğiz. Ya açıkçası arkadaşlar bu benim son topladığım arbaletli paralı asker ordusu olacak. Bugün tekrardan bir arbaletli paralı asker ordusu toplama fikri. Oğlum oha! Kaç kişisiniz lan? Oğlum! Lan kalkan yok. Tamam. Abi bu benim topladığım son arbaletli paralı asker ordusu olacak. Bu arbaletli paralı asker ordusundan sonra bir sefer daha toplamayı düşünmüyorum. Ha, denk geldikçe alır mıyım? Alırım. Ama abi bütün Calradya'yı 10 sefer, 15 sefer, 20 sefer dolanıyoruz. Ve ona rağmen de şey yapamıyoruz yani full arbaletli paralı asker ordusu kasamıyoruz. Çok da sıkıcı oluyor açıkçası. Durumumuz budur. Kısacası diyeceklerim bunlar. RDR serisi gelir mi acaba? RDR'yi açar mı bilgisayar? Açar da yani seri çektirir mi? Şarja gidelim. Buradan da Han'a gidelim hocam. Şimdi arbaletli paralı asker güzel. Yayın başındayız diye oyun bize iyi davranıyor hocam. Bol bol arbaletli paralı asker veriyor. Genel olarak barış teklif ediyor. Gene kabul etmeyeceğim. Gene kabul etmeyeceğim. En azından ona göre almadan kabul etmek istemiyorum dostlar. Çünkü ya abi alacağımız lordlara toprak veremiyoruz. Toprak veremediğimiz zaman da gidiyorlar veyahut ilişkimiz düşüyor, lord kaybediyoruz. Şimdi Tamluh köyü. Tamluh köyüne doğru ben şuradan bir gideyim. Arbaletli paralı askerlerimle 45 tane orman haydudunu bir yok edeyim. Daha doğrusu şöyle yapalım abi. Şöyle dur.
Oklayın bakalım abi. Yani durumu kısaca izah etmem gerekirse bu durumdayız. Çok motor gibi konuştum bu arada yayın başı. Ama kısaca durum bu yani. Oklayın beyler. Daha indiremedik, hasar veriyoruz ama. Sıkın lan şu kalabalığa. Hadi oğlum, burada indiremiyorsanız kuşatmada ne yapacaksınız? Gerçi adamlar daha kendilerini bana ne kadar kanıtlayacaklar ama. Oğlum çiftçiler böyle ölüyorlar. Hücum verelim de bari bir işe yararlar. Son okum gitti abi o da. Haydi ok desteğiniz var beyler. Aleykümselam Ahmet, hoş geldin. Oğlum oklasanıza. İndir lan onu çiftçi. Lan öldü lan adam. Neyse. Okey. Reddet abi. Burası. Oha, kimseyi de vermediler lan. Ne hıyar heriflermiş oğlum bu Tamnuh köyü yerlilerinden nefret ediyorum şu an. Neyse. Yürüyelim gidelim abi şuradan. Barre. Neydi lan? Bari ya, Bari. Şehrin ismini unuttum abi, şaka gibi. Gruba bir gel tekrardan. Şunları yap. Okey. Okey, kötü bir durumda değiliz ya beyler. Yani. Aa, şunları hemen alalım. Bir hana uğrayayım abi. Arbaletli paralı asker oyun bana şu an iyi davranıyor. Teşekkür ederim oyun. Buradan da direkt Tulga'ya gidelim. Beyler bu arada biliyorsunuz yani sadece oyun oynayacak halimiz yok. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, bir sohbet edelim. 8K para geldi. Oğlum bu Ufkan grubu için asker maaşları 1850 dinar. Kudan için 2K. Biz bayağı iyi durumdayız lan. Rodok Karik'te savaş açtı. Ya bizi aşırı alakadar etmiyor. Buradan da Han'a gelelim. Kiralık kılıç. Hadi bakalım, başladık gene. Narra'ya gidelim. Oradan da Halmar'a. Han. Paralı süvari. Başladık hocam ya.
Buradan tekrar Nihrim'e geçeceğiz. Keşke gittiğim her yerde arkadaşlar hani bütün paralı askerlerden olsa. Ya hatta daha fazla paralı asker olmalı oyunda. Sonuçta abi bu diğerde paralı askerlik yapan çok kişi var. Ya olmalı yani. Başladı gene. Kiralık asker, kiralık asker. Kiralık kılıç, kiralık kılıç. Yal tarşıyası satıyorum, yal tarşıyası. Köle gibi lord satıyoruz abi. Reddediyorum. Reddediyorum lord. Gözcü. Bak bu da olur. Sunu. Yakalar mıyım? Abi uğraşamam onunla. Gene başladık yahu. Gel abi gel. Erler bir çıksın er meydanına. O da gitti. Bitmiş lan. Okey. Hemen hana uğruyoruz abi. Ege Bey biz de oyunda yapalım artık demiş. Nasıl Ahmet? Cümle devrik sanki, anlamadım. Oyun mu yapalım? Aa, Tire gidemiyorum doğru. Yalen'e gideceğiz. Bu arada Ahmet sana bir şey diyeceğim bak, bir fikrim var, dur bakalım. Sen bir söyle ne diyeceksen ondan sonra ben söyleyeyim. Ha Lady'miş, tamam abi oyundan bahsediyormuşsun, okey. Şimdi Ahmet benim bir fikrim var. Bilmiyorum belki sen ne dersin. Şimdi ben ya para olduğu zaman diyeyim en azından. Bir Minecraft Towny sunucusu açmayı düşünüyorum. Aslında hub bir sunucu da olur ama hub daha zor tabii. Şimdi benim tasarımcısı olduğum Cerdukay diye bir YouTuber var yani Derman abi yayınlara falan da geliyor. 15K falan abonesi var. Onun tasarımcılığını yapıyorum ben. Craftlime'ı zaten biliyorsunuz. Craftlime Towny sunucusu. Oranın ekibiyle anlaştı. Tanıyormuş orayı. Hani en az orası kadar profesyonel bir sunucu açacaklar, tamam mı?
Şimdi para olduğu vakit ben de onlarınki gibi bir sunucu açma, ya aklımdan geçti sadece. Öyle bir şey yok da hani o tarz bir sunucu açılır mı? Yani ne de sen yorumun ne? Ne dersin? Anlar mısın bir de pluginlerlikten falan cart curt vesaire. Ben işte az buçuk anlıyorum. Aleykümselam, hoş geldin Frogus. Beyler geleceğinizi zaten biliyorum, eyvallah da. Yani ben Ahmet'in fikrini almak istedim. Çünkü Ahmet yazılımdan anlıyor. Ya şöyle düşündüm. Ya arkadaşlar şimdi şöyle. Derman abi bana moderatörlük teklif etti açacakları sunucuda. Ben de kabul ettim. Tabii ki şimdi onu böyle pat diye bırakıp böyle bir işe girişecek halim falan da yok. Adama söz verdim. Ama hani 6 ay, bir sene daha uzun vakit geçer falan. Hani elimiz bir para görür, bir bolluğa ulaşırız. O zaman bir Towny sunucusu böyle diye yani. Gerçek dünyalı tabii, gerçek dünyalı. Abi sonuçlar açıklanmış. Kimse çalıştığının karşılığını alamamış. Kanka bol bol torpil vardır. Başka diyeceğim bir şey yok ya. Bu konuyu çok konuşmayacağım. Ben de zaten sadece OBP puanım iyi. 299 aldım işte, 300 desen ona. Bu durumdayım. Açarız Ege Bey, dert etmeyen aderiz. Lakin o kadar profesyonel olmak, hazır paket kullanırız. CS ile plugin yazmam pek mümkün değil. Kanka son birkaç kelimenin ne anlam ifade ettiğini bile anlamadım zaten, merak etme. Hazır paket, onlar da hazır paket kullanıyor diye biliyorum. Biz de o paketi satın alacak duruma gelirsek işte biz de o paketi alırsak öyle bir duruma girişebilir miyiz acaba diye bir düşünmedim değil. Yani her pluginini pluginini parasıyla yaptıracağız her şeyini. Ya bak şimdi şöyle. Hocam para verilir. Para verilir. Oğlum okçular burada. Piyadeler burada. Bunlar hücum. Şimdi para verilir abi. Para olduğu zaman, para olduğu vakit verilir. Ama neden verilir? Para kazanacaksak verilir. Yani bu sunucuyu açarken bu Towny sunucusundan sunucunun giderlerini falan karşıladıktan sonra hani pakete de para verilir, oyun geliştirmeye de para verilir. Verilir yani. Benim de aklımda böyle bir fikir var açıkçası. Sürüm kaç? Vallahi arkadaşlar şimdi bu çok göreceli bir şey. Sürüm kaç deyince öyle bir sürüm söyleyemem. Yani zaten ortada bir şey yok sadece. Sadece bu benim bir fikrim. Ahmet de yazılımdan anladığı için sadece sorma gereği duydum. Hatta belki Celal'i bile alırız. Alırız yani, Celal'i de alırız. Adam Discord'da duruyordu hala. Ya öyle bir durumdan bahsediyorum. Sadece aklıma bir fikir vardı. Zaten direkt pat diye bugün yarın olacak bir şey değil. Sürüm kaç? Bu konu hakkında şöyle diyebilirim. Az buçuk bir pluginlerden anlıyorum. Pluginler diyorum. Pluginlerden, scriptlerden az çok anlıyorum. En azından ne işe yaradıklarını falan, nasıl kurulduklarını bir tık hakimim yani.
Çok yıllar öncesinden Minecraft sunucularında pluginlerlik yapmıştım. Hatta script yazıyordum abi ama çok uzun zaman önceki şeyler bunlar. Minecraft scriptleri. Artık asla yapamam. Çok uzun zaman geçti üstünden. Neyse. Şimdi sürüm kaç? Bu çok göreceli bir şey. Nasıl göreceli bir şey? Via versiyon diye bir plugin var. Bu Via versiyon plugin'i mesela sunucuda olursa her sürümde girebilirsiniz sunucuya. Ama atıyorum işte o Via versiyon plugin'i olmaz. Belli bir sürüm olur mesela. Bunun için kesin bir şey söyleyemem. 1.16.5, 1.20. Tabii ki. Tabii zaten 1.8'de açacak halimiz yok. O civarda açacağız biz de sunucuyu. O zaman ama vergisini ödemek sıkıntı. Kaç para kanka vergisi? Vergisini ödeyemeyiz. Neden ödeyemeyelim ya? Kaç para bu? Ama OMGB vergi falan peşimize takılmazsalar bir şey olmaz. Kanka onu nasıl yapacağım be? O da zor iş. Abi sen Towny aç. Ben ceza alır almaz 7/24 kalırım. Kanka aga Towny'ye gülesim geldi Ali. Kanka Towny diye yazılıyor. <laughs> Ya abi Allah kahretsin. Neyse. Eyvallah Halim, teşekkür ederim. Geleceğinizi zaten biliyorum ama ben onun için söylemedim beyler. Sadece şey için. Siz söyleyin. Hani fikrinizi almak istedim ya. Sizden fikir almayacağım da kimden alacağım? Vergi dediğim kazandığımız verginin parası. Vergi ödemek için şirket kurmamız. Hay anasını arvadını. Mesela bu Craftrise öder gerçi. Mesela Craftline vergi ödüyor mu ya? Hadi bunlarla da ilişki kasalım. Berglin köyü. Berglin, Berglin, Berglin. Neredesin? <clears throat> Gene yağmalanmış ya. Sen ne diyorsun Ali'ciğim bu konu hakkında? Vallahi Ahmet konuşak ya. Konuşalım yani. Ben morukla onlara falan ekiple gelirim server'a demiş. Ya arkadaşlar çağıracak çok insan var etrafımızda. Allah razı olsun hepinizden. Çağıracak çok insan var şeyde çevremizde. Bizi seven çok insan var. Ama işte mesele yapmak. Leş gibi para kazanıyorlardır. Onlar kesinlikle vergi memurları takılır peşlerine. Ya Ahmetciğim şimdi kazandığımız paranın ne kadarını alır? Üçte birini alsın ha. Çok kazanırsan üçte biri çok para yapar. Bak burası ayrı mesele ama sonuçta biz 3 kazanıyorsak 5 vermeyeceğiz yani. Bu işte kar var mı? Var kardeşim. Yani şöyle söyleyeyim. Hani biz şimdi bir sunucu açtık. Bu sunucu kendi parasını kendisi karşıladı. Sonra kazandığımızın üçte birini de devlete yani. Ne yapalım? Arkadaşlar her şeyin vergisi var. Evet ben de varım. Gelir vergisi kazanma abi demiş Lesot. Nasıl yani? Kazanma derken sunucudan hiçbir şey kazanmayayım mı? Gözcü mü o? Kervan muhafız gene.
Ha, vergi dairesinden gidip bilmem ne yapacağım kanka, anlat anlat. Ben 18'im Ahmetçim. Çok fazla para alırlar demiyorum. Uğraştırırlar, tamam, anladım anladım. Hadi bir ay sürsün ya hadi. Tamam hadi bir ay sürsün yani. Sıkıntı yok. Kendi adıma benim hallederim yani. Giderim vergi dairesine. Ne yapılacaksa. Alim nereye gitti benim yav? Ali, Ali. Ali'nin fikrini de merak ediyorum. Kervan muhafızı gene. Hey Allah'ım yarabbim. Dişirme gidek. Terfi gelmiş. Ege Bey, belki başka bir şey vardır bunlar ama bildiğim kadarıyla şahıs şirketi en kolay iş. Şahıs şirket açmak için ofis gerekiyor. Ayrıca devlete de aylık olarak harici para ödemek lazım. Aga sen ne yaptın ya? Şimdi atıyorum bu Craftlime'ın ofisi var mı birader? Yani ciddi misin? Bu Craftlime'ın ofisi var mı? Craft Rise'ın ofisi var desen, son oyuncunun ofisi var desen onlara da hani inanmam ama ihtimal veririm de. Hani Craftlime'ın mesela ofisi var mı? Ben Craftlime'ın bir ofisi olmasına şu an ihtimal vermiyorum yani. Craftlime dediğin ya tam büyük sunucu da kanka yani ne bileyim bu abartı geldi bana. Yani Craftlime'ın ofisi var mı? Aç aç ben okeyim demiş Ali. Bunu araştırayım ben. Okey. Bu oyunda Türkler var mı veya Kergitler var Resul. Hoş geldin öncelikle. Kergitler var. Şuradaki adamlar Bozkır'da yaşıyor ve Türkler yani. Oyun böyle kabul ediyor. Sanal ofis diye bir şey var. Bir de kendi evlerini ofis olarak. Tamam, ben kendi evimi ofis olarak gösterebilirim. Yani gösterebilirim. Veya başka bir yeri ofis olarak gösteririz, hallederiz Ahmet. Bunu kafana takma. Ben hani yapacaksak önümüzde çok büyük bir engel yoksa ben bunları yaparım. Bunlar benim için dert değil. Adamlar gelip kontrol ediyorlar bu arada bilgine. Tamam abim ya, sıkıntı yok. Yani ne bileyim. Gösteririz ya. Hallederiz, o halledilecek bir şey. Radoger'i kuşatıyorum bu arada beyler. Lafla şey kaşla göz arasında askeri falan fullledik. Radoger'i kuşatıyoruz. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ama işte mesele sunucuyu açmak be Ahmet. Yok plugin'i yok bilmem nesi. Öyle olmaz Lesso'da, öyle olmaz o iş. Parayı veren düdüğü çalıyor ne yazık ki. Böyle bedava sunucuyla falan olmaz bu iş. İşte o ne kadar tutar Ahmet? Güvenebilir miyiz ya da falan filan gibi gibi şey meseleler. Bunları soruyorum.
Kaç. Kaç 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 kaç. Telefon çalıyor beyler, bir dakika. Alo. Evdeyim, ne oldu? Vallahi yok. Ne zamana geliyorsun? Bir daha söyle. Yok, anladım anladım da neyse tamam sen gel ya. Beyler çok ani olacak fakat benim kaçmam lazım. Ani olacak fakat benim kaçmam lazım. Kuzenim geliyor. Bir de sesi bir tık yüksek, aceleci geliyordu. Zannediyorum bir işi var. Emin değilim. Fakat kaçmak durumundayım. Kusura bakmayın beyler. Lan hayır. Aha. Alo. Beyler kapamadım. Dur. Sesim gel. Tamam, yayını kapamadım. Sıkıntı yok. Dur. Lan. Ha, okey okey. Bir dakika. Tamam, kapadım sandım. Şu an OBS böyle gözüküyor da. Neyse okey. Beyler Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kaçıyorum ben. Gece yayını olursa olur. Haberiniz bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Kusura bakmayın oğlum. Çok ani oldu ama kaçmam lazım beyler. Kusura bakmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.